İnsanlar çıkardığı sesleri anlamlı formlara dönüştüremediği zamanlarda beden diliyle anlaşıyordu. Bilim insanları günümüzde bile hala bu dili kullandığımızı söylüyor. Karşımızdaki kişi hakkında sekiz ila on saniye içerisinde fikir oluşturuyormuşuz. Bilim böyle bir şey işte. İnsanın orasına burasına bakar, konuyu yine bilime bağlar. Dili icat eden insanların yanında diğer insanlar, onlar bir gecede cahil kaldı mı?
Güzel. <laughs> Politik bir zemini yok değil mi bu sorunun? Yani birileri bir gecede bir dil kullanmaya geçmedi.
Ha.
Dilin insanların birlikte bulduğu ve bir mütabakat sonucunda buna karar verdikleri gibi bir sonuca ulaşabiliriz. Yani nesnelere hangi adları verelim? Şu nesnenin adı ne olsun mesela?
Ya mesela şuna masa dedik. Niye? Alır kaçtı götür geç. Kim karar veriyor bunları? Siz var mısınız bu kurulda?
<laughs> Yok, olmak da istemem yani.
Ben de yokum. Kimse alır kaçtı götür geç diye der ki bir şeye.
Ee,
Dilin keşfiyle birlikte insanlar artık sadece sesler değil, anlam dolu kelimeler de kullanarak birbiriyle iletişim kurmaya başladı. Ama dilin evrimi oldukça zorlu bir süreçti. İlk başlarda sonrasında ee, sonrasında acı ne yaptı? Yani lakır lakır foşur foşur derken konu buralara kadar nasıl geldi? Yani bu kadar kompleks cümleler.
bu da yine dilin kökeniyle ilgili mimetik yaklaşım. Yani mimesis, e, mimoloji, yani taklit.
Hadi buyur. Mimesi. Ha, tak on mimesi.
İnsan dediğimiz varlık e, nesneleri taklit eder. Çat, küt, pat, şorul şorul, haşır haşır, gıcır gıcır gibi sesleri aldılar. Önce tek heceli olarak kullandılar. Daha sonra bunlar zamanla gelişmeye başladı.
Bazı kelimeleri günümüz insanı olan ben bile söylemekle zorlanıyorsam ilk insan ne kadar zorlanıyordur kim bilir. Mesela benim için itiraf, iltifat, il, itilaf, ittifak, bunların hepsi aynı kelime. Yani birisiyle konuşurken dost veya düşman kazanabiliyorum ya durduk yerde. İlk insanlar niye tek kelime tek kelime konuşuyordu? İşte oduncu, avcı, tamam, yaparım, emrin,
Evet. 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 Ya şöyle mesela <laughs> doğru, doğru. Yani dilin nasıl ortaya çıktığı meselesiyle ilgili geliştirilen teorilerden birisi bu akademik jargonda onomopat teori denilen bir şeydir.
onomopa,
Onomopat, onomopat şu demek, tabiat taklidi. Mesela herhangi bir şeyi yanınızdakine anlatmak istiyorsunuz. Tabiatın içerisinde çıkan bir ses. Dolayısıyla yani mimesis yani aynen.
mimesis. Hı.
Dolayısıyla sizin yaptığınız gibi. Mesela Afrika'da bugün hala klik denilen bir dil var. Klik dili şu, çok primitif dönemlerden kalma. Mesela bir kelimeyi söylüyorsunuz ama o kelimeyi söylerken o kelimenin taklidini de yapıyorsunuz. Genellikle sol ve sağ şu dudakların kenarında. Klik language deniliyor buna. Aynen. O ve o şekilde aynen.
Yüz felci mi geçiriyorum?